Bolşevikler Rusya'da ihtilal yaparak 300 sene hüküm süren Romanov hanedanlığını yıktı. Bu esnada Romanovların kızı Prenses Anastasia Rusya'dan kaçmıştı. Demek ki Filipos bu kızı buldu, Bolşeviklere karşı tehdit etmekte kullanıyor.
Ne tehdidi?
İhtilal karşıtları kızı istiyor. Bir sembole ihtiyaçları var. Tıpkı Bizansların zamanında ellerinde tuttuğu şehzade gibi. Eğer Bolşevikler Türklere silah verirse Filipos da kızı ihtilal karşıtlarına verecek. Bu yüzden Bolşevikler silah teslimatını durdurdu.
Eğer Dağıstanlı'yı ikna edebilirsen prensesi Filipos'un elinden alabiliriz.
Onunla nasıl buluşacaksınız?
Dağıstanlı'nın bildiği bir yer varmış. Başka kimse bilmiyormuş. İcap ederse orada buluşuruz demişti. Gir. <clears throat>
Generalim. Telgraf size Teğmen Leon'dan.
Teğmen Leon Hilal'i bulmuş.
Çok şükür.
Yarın sabah burada olacakmış.
Leon, yakalandın sandım.
Yolu uzattım. Takip etmediklerine emin olmak için.
Babama haber yolladın mı?
Yolladım. Ulaşmıştır muhtemelen.
Çok şükür. Etraf sakin mi? Hemen çıkıyor muyuz yola? Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun bana?
Gelsene.
Nereye? Nereye gidiyoruz? Leon, nereye gidiyoruz gece vakti ormanda?
Geldik. Dur.
Ay düşeceğim. Gelmedik mi?
Geldik.
Ne kadar güzel. Rüya gibi.
Lakin rüya işte, gerçek değil.
Neden olmasın? Bizi aynı rüyayı görmekten alıkoyan ne?
Hangi birini sayayım Leon? Savaştayız. Babam beni zorla evlendirecekti sonra...
Ne? Sonra. Bizim önümüze çıkan engeller bitiyor mu? Hep olmazları yapılmazları söylüyorsun sen de.
Var mı çaresi Leon?
Sana bir hediyem var.
Ne hediyesi şimdi? Meraklandırma, neymiş hediyen?
Ömrümün geri kalanı. Cevdet kızı Hilal. Benimle evlenir misin? Leonidas Papadopoulos'u kocan olarak kabul eder misin?
Leon.
Cevap bekliyorum.
Ben bilmiyorum. Nasıl olur, nasıl yapacağız?
Sen evet de yeter.
Lakin biliyorsun ben Müslümanım, sen...
Dinim aşktır benim. Senin yüzünü gördüm göreli, benim dinim senin yüzünle övünür ey sevgili.
Ey sevgili, sana yolladığım şiir. Seni öyle çok seviyorum ki.
Evet mi demek?
<laughs> Evet. Şimdi burada evlenecek miyiz?
Evet demedin mi?
Dedim. Dedim lakin ne yüzüğümüz var ne şahidimiz.
Ben Leonidas. Ay ışığı şahidim olsun ki sen benim varlık sebebimsin Hilal. Bir kadından, bir bedenden öte benliğimi ele geçirip her şeyi anlamlandıran saf bir ruhsun. Seni ilk gördüğümde birbirimizin hiçbir şeyi olamayız diye düşünmüştüm. Ama her şey olduk işte. Ömrümün geri kalanında da her şeyim olacağına yemin ederim.
Ben Hilal. Yıldızlar şahidim olsun ki sen benim hayatımın aşkısın Leon. Gözlerini, kaşlarını, alnına düşen saçlarını seviyorum. Ağzından çıkan her kelimeyi ve suskunluğunu, zarafetini ve cesaretini seviyorum. Geçmişte olduğun küçük çocuğu, bugün olduğun erkeği, yarın olacağın yaşlı huysuz adamı seviyorum. Ve daima seveceğime yemin ediyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.